Yine bir oyun çekeceğiz. Hepinize merhaba çekeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Çözemedim. İngilizce bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Oyunun sesini biraz kısacağım. Tamam arkadaşlar, bakalım nasıl yapacağız şimdi. Bakalım. Geçelim. Evet. Nasıl bir oyun arkadaşlar bu? Ne zaman sazı bitmiş lan? Hadi oynatma. Hadi. Böyle zıplıyoruz. Böyle yakalıyoruz. Tamam.
Al sana.
Bakın orada iki tane. He ya, tamam anladım. Adamları yakalayacağız. Bulduğumuz. Biz yakalayacağız. Ha, biliyorum ben bunu, bakın.
Oh.
What the fuck? Direkt yakaladım gördüğünüz gibi. Beyni alalım. Beyinleri yakalıyoruz arkadaşlar. Tamam. Hocam biraz basit geldi benim. Bitti mi?
Ben ölmedim.
Tamam, çok kısaymış. Çok kısa geldi. Bu oyun çok büyük arkadaşlar. Biliyorum, oynamış geçen. Oynamıştım. Eski bir oyun. Bu oyun çok uzun sürüyor arkadaşlar. Kolay kolay bitmez bu seri arkadaşlar. Çekerim. Yoksa çekmem arkadaşlar. Yorumlara yazın abi ne çekeceğimi. Ben siz yorumlara yazın, ben onu geri çekeceğim. Yeni oyunları çekeceğim arkadaşlar. Sizin istediğiniz gibi. Biz böyle bir seri olacak. Çiçek yollayacaklar arkadaşlar. Hadi çiçek alacağız arkadaşlar. Burada para kazanacağız. Yan gibi bir şey zaten bu. Çiçek alacağız arkadaşlar. Yani bu.
Anan nasıl moruk?
Anlamıyorum da tamam. Nasıl oynuyoruz? Nasıl oynuyoruz?
Abi param var mı be ya?
Böyle mi oynuyoruz? Tamam. Tamamız. Evet. Oyun nasıl başlıyor? Ha, böyle bir oyun arkadaşlar. Gözüm kadar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımı
Merhaba abi. Abi bokunu seveyim yapma abi. Abi.
Ama
Tamam hocam. Bu niye alınmadı lan? La gelsene kanka. Nereye al?
liram var mı abi? Yok.
Başka zombiler yok mu ya?
Allah rızası için. Yok diyorum, anlamıyor musun lan?
Başka zombiler gelmesi lazım bize. Oo, zombiler bitmiş lan. Oo, suyunu hızlı kesiyoruz lan. Bitti yine. Hocam bunlar da bende bayağı var zaten. Hemen hızlı atladık. Hocam geldim. Oynaya tekrardan. Ha.
Abi indiriyorum. İndir indir.
Burada var mı? Yok abi. Burada var. Geliyorum.
Ne oluyor lan? Lan bu?
Bitti. Ne? Bitmiş. Yeah. Şimdi zombilerimiz çıktı arkadaşlar. Dükkana gidelim tekrardan. Her dakika reklam giriyor ama. Ama arkadaşlar hadi bakalım. Ne bir şeyler gelmiş mi? Ne olur? Şurada yaptık. İçeceğimiz. Ama artık yeni içeceklerimiz var. Reklam girdi arkadaş. Tamam hadi. Bakalım. Evet, devam edelim. Şöyle. Ne abi, ne yaptı şimdi? Ne? Yok. Bu işçimiz bitmiş bu arada. Lazım bize işçi lazım. Biz lazım bu arada. Çok geç kalmışız. İşçiler bulmamız lazım ki. Gelsin.
Bip.
Kolaydı.
Nyam nyam.
Bitti. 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 Yeah. Bu kadar hızlı bitiyor lan oyun. Çok kolay şu an.
Ay, yine reklam girdi. Yine başa geldim. Tamam, kime geçiyoruz? Hocam tamam, konuşmayın artık ya. Arkadaş, arkadaş. Çocuk arkadaş. Konuşuyor ki buraya sanırım. Ya, siz çalışın abi. Oo, bura biraz daha karışık. O ne lan öyle?
Efendim abi. Alo. Dayım masraftan bir şey yapacaklarmış mı?